Evet, yayındayız. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Umarım bu hafta hepimiz için hayırlı geçer arkadaşlar. Şimdi gelelim her pazartesi yaptığımız gibi haftalık değerlendirmeye ki haftalık değerlendirme bize büyük resmi gösterdiği için her zaman benim tercihim oluyor biliyorsunuz. Geçen hafta en son çektiğim videomda hatırlayacağınız üzere burada bir inverse hammer ihtimalinden bahsetmiştim. Genelde düşüş trendlerinden sonra şöyle bir yapıda bir haftalık kapanış gelirse takip eden haftada teknik perspektif açısından yukarı yönlü bir trend beklediğimizi söylemiştik bildiğiniz üzere. Zaten Golden Pocket'imizin çok sağlam bir destek olarak en azından bu vakte kadar çalıştığını, bu vakit derken neyi kastediyorum? Bu haftayı da sayarsak 5. hafta, 5 haftadır bizi bu kapitülasyon evresinde bile üstünde tutmayı başardı arkadaşlar. Dolayısıyla genel trendde gerçekten Fibonacci retracement alanları, haftalık hareketli ortalamalar ve trend hatları gerçekten yol gösterici oluyor. Günlükte, saatlikte yanıltıcı olsa da haftalıkta genel resme genelde bu teknik göstergeler gerçekten fayda sağlıyor. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Şimdi aslında haftaya iyi başladık. Haftaya iyi başlamamız da geçen haftanın kapanışıyla teknik anlamda zaten paralellikler gösteriyor. Bu anlamda bir derdimiz yok. Şimdi önce kısa vadeli teknik analizden bahsedeceğim. Ondan sonra da bu yaşadığımız sürecin maksimum nerelerde son bulabileceğine dair fikirlerimi sizle paylaşacağım arkadaşlar. Ondan sonra da birkaç tane temel detaydan bahsedip en sonunda da genel olarak, çünkü bir sürü veriden şimdi bahsedeceğim bugün, aklınız da karışacak. Çünkü bazıları pozitif, bazıları negatif olacak. Genel itibariyle toparlayıp kendi yorumumu da bu hafta için ifade etmeye çalışacağım. Şurada bir geçmeden önce yayını bir kontrol edeyim. Tamamdır. Şimdi bir kere günlük tabloda baktığımızda arkadaşlar şurada bir yükselen trendimiz var gördüğünüz üzere ama benim asıl izlediğim destek alanım, tekrardan hatırlatayım, şuradaki Golden Pocket 28.737, 26.652. Bu benim majör destek seviyem şu anda. Bir kere onu tekrardan hatırlatmış olayım. Ama bu tabloya onu eklemedim. Farklı perspektiflerle de bakmak gerekliliğine inandığım için burada bir yükselen trendimiz var. Dolayısıyla muhtemelen eğer 28.000 ve 26.000 seviyesindeki desteği kıracak aşağı yönlü bir momentum göreceksek bu momentumun başlangıcı muhtemelen bu yükselen trendin kırılmasıyla olacak. Birincisi bu. İkincisi hala 21 EMA'nın an itibariyle üstünde olsak da daha günlük kapanış ama gelmedi. O yüzden hani üstündeyiz diyemiyorum. Günlük kapanış gelse de 2 EMA'nın da üstünde olduğumuzda kısa vadeli trendimizin tekrardan boğalar lehine geçtiğini düşündüğüm için arkadaşlar bunun üstüne bir kapanış gelse de benim ilk izleyeceğim direnç hattım 55 EMA olacak günlük tabloda. Yani 33.540 seviyesi bugün için izleyeceğim direnç hattım olacak. Tabii ki 21 EMA'nın üstünde bir kapanış gelmesi durumunda burası gündeme gelecek. Ama bugünkü duruma göre hani ABD piyasaları açıldığında Nasdaq'ta çok ters bir durum olmaz ise açıkçası bugünün kapanışının 21 EMA üstünde gelmesi daha olası olacak. Dolayısıyla 33.500 ilk karşılaşacağımız direnç olacak. Bu şekilde bir günlük kapanış gelmesi durumunda arkadaşlar. Birincisi bu. 35.000 seviyesinde zaten önceden izlediğim, beni Ocak 2022'de üstünde tutmayı başarmış destek attım ki destekler kırıldığında dirence dönüşür biliyorsunuz. Burası var. Tam 33.500 ile 35.000 seviyesinin arasında şurada max pain seviyem şu anda 34.000 seviyesinde opsiyon piyasalarında, dolayısıyla fiyat eğer max pain seviyesi fiyatın üstündeyse oraları direnç olarak değerlendiriyoruz. Altındaysa destek olarak değerlendiriyoruz. 34.000 seviyesi de bu anlamda burayı destekleyen bir alan. Yani şurası problemli bir alan bizim için arkadaşlar. 33.555 EMA'dan 34.000 max pain'den 35.000'de şu teknik de önceki destek şimdi direnç alanından dolayı. Bir kere ilk izleyeceğimiz tepki alacağımız alan muhtemelen bu hareketlilik yukarıya devam ederse burası olacak. Peki maksimum bu hareket devam ederse nereye izleyeceğiz? Bence maksimum arkadaşlar hemen hemen 37.000 seviyelerine, bugün yarın denememiz durumunda 37.400-37.500 seviyeleri şu alçalan trendimiz olacak. Ben açıkçası şu anda içinde bulunduğumuz konjüktürden önümüzdeki haftada biliyorsunuz 14-15 Haziran tarihlerinde, yani önümüzdeki hafta salı falan oluyor. Salı ve çarşamba günlerinde de FED toplantımız var. Dolayısıyla maksimum önümüzdeki haftaya kadar bir hareketlilik görmemiz mümkün. Bu hareketlilikte de maksimum açıkçası ben 37.400-37.500 seviyelerini deneyeceğimizi düşünüyorum. Ben açıkçası niyetim şu arkadaşlar, 35.000 ile 37.400 seviyelerinde bu hareket hali hazırda gerçekleşir ise 27.000'den aldığım BTC'lerden bir miktar satıp %50 varlıkta %50 nakitte olacak bir denge yaratmaya çalışacağım. Şu anda %60 varlıktayım, %40 nakitteyim bildiğiniz üzere. Dolayısıyla beklentim evet yukarı yönlü ama yukarıda da çok fazla gaza gelmeden bu dirençlerin olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bunun için söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepkiden böyle trend değiştirecek bir tepki beklentisine girebilmem için önce 37.400'lerin üstüne çıkacak bir momentum görmem gerekir. O vakte kadar buralar benim için problemli alanlar. Nitekim şurada TradingLite'de balinaların pozisyonlarına da baktığımda hemen hemen 33.000'den 40.000'e kadar ciddi satış kademeleri olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Ancak an itibariyle balinaların da perakende yatırımcının da long tarafında olduğunu da görüyoruz. Perakende yatırımcının long tarafı hem oransal anlamda bir şey ifade etmiyor hem de perakende yatırımcılara genelde zaten oransal anlamda bir şey ifade ettiğinde de piyasa onların tersinde hareket ediyor. Burada o yüzden asıl önemsediğim balinaların ne yaptığı. Balinalar an itibariyle long tarafındalar. Yani onlar da bu tepki hareketliliğinin devam edeceği yönünde pozisyon alıyorlar. Tekrar altını çiziyorum ama tepki hareketi. Bu 37.400-37.500 seviyesi aynı zamanda arkadaşlar Ocak 2021'den gelen şöyle bir yükselen trendimiz var. O da hemen hemen bu hafta, önümüzdeki hafta denememiz durumunda takribi olarak konuşuyoruz. 37.200, 37.300 seviyelerine denk geliyor bu hafta, önümüzdeki hafta denememiz durumunda ki oradaki en önemli trend göstergelerimizden biri olan 20 haftalık hareketli ortalama var. O da zaten 37.700 seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla evet bu hafta için beklentimiz pozitif ama bu pozitiflikte çok fazla gaza gelmemek lazım. Maksimum 37.000, 37.500 seviyelerini bu hafta ve önümüzdeki hafta denememiz mümkün ama önümüzdeki hafta dediğim gibi FED toplantısı olacağı için önümüzdeki haftaya dair bir yorum yapmak şu anda güç, açık söylemek gerekirse. Şimdi bunu da söyledikten sonra bir de Nasdaq'a bakalım arkadaşlar, onunla bir korelasyonumuz var bildiğiniz üzere. Nasdaq'ta da burada biliyorsunuz 55 EMA, ilk burada da aynı BTC'de olduğu gibi karşılaşacağımız direnç alanı 13.000 ile 13.100 seviyesine denk gelen alan 55 EMA 13.100'de, 13.000 seviyesi de zaten psikolojik bir seviye, aynı zamanda teknik de bir direnç önümüzde. Burada da işte 55'i aynı BTC'de olduğu gibi aşabilmemiz durumunda da burada da maksimum BTC'de nasıl 37.000 ise burada da şu alçalan trendi deneyecek bir momentum gelebilir önümüzdeki haftaki toplantıya kadar olması durumunda. Orada da hemen hemen 14.000 seviyelerine denk gelir. Burada Nasdaq'ta hareket görmüştük. Geçtiğimiz haftalarda BTC ona uymamıştı. Bakalım bu sefer neler olacak. Ama bu hafta için şu an için beklentim açıkçası biraz daha pozitif geçeceği yönünde. Ama bu pozitiflik kısır bir pozitiflik, beklentim dahilinde çok fazla gaza gelmemek gerekiyor. Şimdi on-chain tarafına baktığımda net flow'da arkadaşlar iki gündür pozitif net flow var. Yani borsalara giren Bitcoin miktarı çıkan Bitcoin miktarından fazla. Bu negatiflik hanemize yazabileceğimiz bir şey ama abartılacak bir şey değil. Exchange Inflow CDD konuşuluyor son zamanlarda. Hatta pazar günü biz de Kerem'le CryptoSoci'de yaptığımız yayında da bundan bahsettik. 4 Haziran'da uzunca bir zamandır görmediğimiz bir peak yapmıştı. Yani giriş ciddi miktarda artmıştı borsalara. Zaten bunu da inflow'da da görüyoruz. Şurada olduğu gibi ama an itibariyle çok korkulacak bir seviyede değil. Miner Position Index'e baktığımda, madenciler satıyor mu diye baktığımda onlarda bir satış tarafı yok. Ama başlıkta da bahsettiğim çok riskli gördüğüm bir faktör var arkadaşlar. Şimdi neden riskli ve ne anlamlara gelebilir onu anlatayım. Şimdi bildiğiniz üzere bu Exchange Whale Ratio'ya günlükte bakıyorum, şu tabloya. Günlükte de pardon. Evet. Günlükte de arkadaşlar 0.6 ve üstü benim için tehlike çanlarının çaldığı alanlar bunda. Yani 0.6'nın üstünde borsalarda balina aktivasyonu görürsek bunun risk teşkil ettiğini düşünüyorum. Şu anda 0.78'e çıkmış durumda. Bu öyle bir seviye ki arkadaşlar şu anda burada 2019'da en son gördüğümüz seviyeler, şuralarda gördüğümüz seviyeler. Dolayısıyla bu metrik özelinde çok yüksek seviyeler arkadaşlar. Bu çok büyük bir risk anlamına geliyor. Genelde bu seviyelere çıktığımızda, yani bırakın 0.7'leri, 0.78'leri, 0.6'lara genelde geldiğimizde şurada olduğu gibi düzeltmelerle karşılaştık. Hatta ve hatta bunun böyle peak yaptığı zamanlarda hep düzeltmeler geldi. Şurada bir istisnamız var, onu anlatacağım. Şuralara çıktığımızda hep riskler gerçekleşmiş. Ama burada mesela Mayıs'taki düzeltmeden sonra Temmuz ayında yaptığımız bir dip var. Tam orada aynı şimdiki dipte olduğu gibi bir whale ratio'da bir yükselme görüyoruz. Bu seviyeler değil ama yani 0.6'nın birazcık üstüne çıktığını, bundan sonra da trendin döndüğünü gördük. Dolayısıyla bu istisna Aslında bu istisna ile şimdiki durumumuz benziyor. İkisinde de dip seviyelerdeyiz. Ama istisnaya bakarak arkadaşlar yorum yapmayı şu anda sağlıklı görmüyorum. Makro risklerden dolayı da bir de şunu unutmamak gerekiyor ki burada her ne kadar çok ciddi bir kapitülasyon görsek de beni o zamandan beri takip ediyorsanız bilirsiniz ki ben hep o zamanlarda yeni bir tepeye doğru gideceğimizi, trendin değişmediğini söylemiştim. Çünkü en kötü 55 haftalık hareketli ortalamanın hep üstünde kalabildik bu kapitülasyon evresinde. Dolayısıyla trend bozulmamıştı. Buradaki whale ratio'da ondan sonraki süreçte balinalar orada bir tedirginlik yaşayıp daha sonradan borsalardan çıkmışlardı ve yukarı yönlü hareketlilik devam etmişti. Ama burada trend net bir şekilde değişmiş durumda ve whale ratio ondan en az %20 falan daha yukarıda arkadaşlar. Dolayısıyla aynı senaryoyu bu sürpriz faktörüne, burada bir sürpriz faktörüydü bu, bakarak aynı senaryoyu beklemek bana rasyonel gelmiyor. Dolayısıyla ben bunu negatif haneye yazmayı daha makul görüyorum. Şimdi algı analizinden de bahsedeyim bitirmeden önce. KMFG'ye baktığımda aşırı korku seviyelerindeyiz. %7 seviyelerindeyiz arkadaşlar. 14 günlük ortalamasına da baktığımda aşırı korku seviyelerindeyiz. Sentiment'a da baktığımda, yani sosyal medya algısına da baktığımda yine bunun da aşırı korku seviyelerinde olduğunu görüyorum. Şimdi böyle bakınca algı aşırı korku seviyelerinde. Burada Exchange Whale Ratio'dan dolayı bir risk faktörü var. Ama algının korkuda olması pozitif bir şey. Teknik anlamda desteklerimizin üstündeyiz. Bir tepki rallisi gelmesi daha muhtemel. Haftalıkta baktığımızda bu haftanın pozitif geçmesi daha muhtemel. Dolayısıyla balinalar şu anda dediğim gibi şurada long pozisyonu tarafındalar. Açıkçası arkadaşlar bu hafta bu whale ratio verisi çok büyük bir risk teşkil etse de benim açıkçası önümüzdeki günlere dair görüşüm diğer baktığım metriklerin hepsinde daha pozitif. Bir kere onu söyleyeyim. Yani pozitif bir hafta geçirmemiz bana daha olası geliyor. Ama bu whale ratio istisnasını dikkate alıyorum. Dolayısıyla tek pozitif düşünmemin karşısındaki negatiflik bu ama bu da çok önemli bir negatiflik. Dolayısıyla arkadaşlar yani bunun etkisi beni açıkçası korkutuyor ama onun dışında baktığımda pozitif hafta beklentimi devam ettiriyorum. Onu da söylemiş olayım. Son olarak arkadaşlar bir uyarı yapacağım. Bir haber var. Cointelegraph'ta çıkmış. Geçen sene raporlanan FTC'nin, yani Amerika Birleşik Devletleri Federal Ticaret Komisyonu'nun açıkladığı verilere göre 2021 yılında sosyal medya platformlarından 1 milyar doların üstünde kripto dolandırıcılığı yapılmış. Burada arkadaşlar ki yani rakamlar gerçekten korkunç ve yani katlanarak devam ediyor. Bu 1 milyar dolarlık şeyin dolandırıcılık geçen seneyle, yani 2020 yılıyla mukayese edildiğinde 5 kat artış anlamına geliyor. Ki 2018 ile mukayese edildiğinde 60 kat artış anlamına geliyor. Burada da genelde genç yaş grubunun, 20'li yaşlardaki yaş grubunun buranın mağdurları olduğu söyleniyor. Yine burada son olarak önemli bir detay var. Bu dolandırıcılık postlarının %32'sinin Instagram'da, %26'sının Facebook'ta, %9'unun WhatsApp'ta, %7'sinin ise Telegram'da olduğunu söylüyorlar. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şu. Bir, çok ekstrem vaatlerle karşınıza gelen şeylere her zaman bir soru işareti koyun. Bu birincisi. İkincisi, benim adıma da mesela insanlara mail gidiyor. YouTube'da videolarımın altına yorum şeklinde benim adımla yazılar yazılıyor. Orada mutlaka ve mutlaka title'lara dikkat edin. Yani mesela Eralp Büyükaslan mı yazıyor? Eralp Büyükaslan mesela iki tane N mi? Üst, yanında bir mi? Büyük Aslan yerine işte Aslan yerine Z mi? Yani bu detaylara lütfen dikkat edin. Kimsenin vaatlerine kanmayın ve mutlaka ve mutlaka bunları, bu tip taahhütleri bir yerlerden mutlaka teyit etmeye çalışın arkadaşlar. Çok ama çok tehlikeli bir hal almış durumda. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin diyeyim. Bu uyarıyı da yapayım. Dediğim gibi pozitif görüyorum haftayı. Önümüzdeki haftaki FED toplantısına kadar bu hafta pozitifliğin devam edeceğini düşünüyorum. Ama bu whale ratio birazcık düzene girmediği müddetçe çok ama çok önemli bir risk olarak görüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Whale ratio'nun düşmesini ümit ediyorum. Yarın daha net bir şeyler söyleriz. Çünkü 24 saatlik bir ortalamayla gidiyor. Eğer düşecekse yarın kendini gösterecektir. Ama çok çok büyük bir risk olduğunu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar katılımınız için. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar. Hayırlı günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.